Bismillahirrahmanirrahim. Meň adym Kary Şükür, Gawunçy gyşlakdan, Uluswali Imam Sahyp, welaýat Kunduzdan. Billeriň suw dogruda köp müşkilimiz bardy. Sag bolsunlar, billere guýy gazyp berdiler. Bu guýyň pampasam bar, suwlaram bar we şirin suwam elhamdülillah çykdy. Billeriň mesjidimiz, billeriň obamyz suwuň elinden köp bazapdylar. Elhamdülillah kömekleşdiler, ýardamlaşdylar. Billeň bu müşkilimizi hal edip berdiler. Allah bulan haýratyny kabul etsin, Allah bulara ejir bersin. Allah bulan haýratyny öz dergähinde kabul edip bulara ejir bersin. Sag bolsun, salamat bolsunlar. Aýynda didam ýene bizler kowma we bizler ýanak soýdaşlara, bärde suw sıkıntı ýaşaýan adamlara kömekleşip bilen mesjitlerimize, medreselerimize şödüp guýy gazyp dowam etmekligini umyt etýäs. Sag bolsunlar, salamat bolsunlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Bugün 16 Ocak sene 2022. Bugün Nurettin Ala ve merhume Suna Ala'nın su kuyusu hayratının önündeyiz. Bu su kuyusu Avusturya Türk Federasyonu ve Afganistan'daki Kuyaş Derneği arkalı organize edildi. Bu kuyudan kısaca bilgi vermek istiyorum. El pompası. Güneş paneliyle çalışan bölge. Güneş paneli. Güneş paneliyle çalışan su pompası. 3000 litre buton su deposu. Çeşmeleri Allah kabul etsin. Avusturya Türk Federasyonu'na ve Nurettin Allah ve merhume Allah ve Allah ailesinden teşekkür ederiz. Merhumenin ruhu şad, mekanı cennet olsun inşallah. Afganistan'daki Kuyaş Derneği ekibinden de Allah razı olsun. İyi ki varsınız.